Bizim Müslümanlar yirminci yüzyılda ilmin bu kadar ilerlediği efendim zamanda yirminci yüzyılın Müslümanları bin dört yüz yıl evvelin Müslümanlarından kat kat geri. Çok geri adamlar. Yobaz adamlar. Neden? İslam'ı anlayamamışlar. İslam'ı bilmiyorlar. İslam'a tabi değiller. İçki içirmek istesen ölür içmez. Şimdi bizim bu caminin içinde, başka camilerde, başka ülkelerde bir Müslümana gel buraya, iç şu içkiyi, içmem. Neden? Haram. E tefrika da haram. O da haram. Gıybet de haram. Gıybeti yaparsın. Tefrikayı çıkartırsın. Efendim Müslümanları üzersin. Müslümanların toplumuna zararı verirsin. Onlar haram değil mi? Allah razı gelir mi ona? Gelmez. Bir Müslümanın bir Müslümana üç günden ziyade dargın kalması helal olmaz diyor Peygamber Efendimiz. Helal olmaz, haram olur. Helal olmazsa haram olur. Haram. E aynı camide insanlar birbirleriyle konuşmaz. Camiye geliyor, Allah'tan rahmet umuyor. Dargın. Haram işliyor. Camiye geliyor, haram işlemeye devam ediyor. Haram işleyerek Allah'ın huzuruna çıkıyor. Ben senin buyruğunu tutmamakta devam ediyorum. Allahu Ekber, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Şimdi Müslümanlar birlik olursa olacak. Nazari olarak böyle olması lazım. Bir tek başlarında şey olacak. İmamul Müslümin olacak, Emirül Müminin olacak. Buna halife derler. Halife, Müslümanların halifesi olması lazım. Tüm Müslümanlar onun emrinde olması lazım. İnsaniyetlerinden, medeniyetlerinden dolayı sevmişler dedelerimizi. Irk farkı gözetmiyor. Renk farkı gözetmiyor. İnsanı kardeş biliyor. İyilik yapıyor. Mazlumun yardımcısı oluyor. Mazlumun yanında destekçi oluyor. Ondan sevmişler. İşte böyle Senegal'e fermanı gider. Komor adalarında namına hutbe okutulurmuş. Komor adalarına bizim Gümüşhaneli dergahından Gümüşhaneli hocamız bir halife göndermiş oraya. Tarikatı neşretsin oraya diye bir şeyh göndermiş, hoca göndermiş. Afrika'nın, Madagaskar'ın altında, okyanusta, Hint okyanusunun ortasında Komor takım adalarında Abdülhamit Han adına hala fetva, şey, hutbe okunuyormuş şeylerde. Minberlerde Cennet Mekan Abdülhamit Han için hutbe okunuyormuş. Bizim memlekette bugün tarih kitaplarına bakın, hepsi dedelerimize söver. Osmanlı'ya, Osmanlı'yı şey yapar. Geçen gün Deli İbrahim dedikleri padişah zamanında yapılan şeyleri gazete yazıyordu. Şaşırdım. Dedim ya Allah Allah, bu padişaha zavallıya deli demişler ama ne kadar hayırlı işler yapılmış. Müslümanlar muhterem kardeşlerim, laf lafı açıyor da dağılıyoruz.
Müslümanlar Resulullah'ın emrinde toplandıkları gibi İmamul Müslimin, Emirül Müminin, Halife-i Ruyu Zemin, efendim Halife-i Resulullah birisinin emrinde olması lazım. Nazari olarak böyle. Fiili olarak böyle değil. Hilafeti dağıtmışlar, efendim Müslümanları dağıtmışlar, esir etmişler, istila etmişler, efendim kukla hükümetler koymuşlar. Şimdi yavaş yavaş silkiniyor. Arslan yavaş yavaş uyanıyor. Gerine gerine şöyle uykudan yavaş yavaş kalkıyor. Yeni yeni, yeni yeni böyle bir ümitli hava görünüyor. Müslümanların birbirlerini sevmesi, birlik beraberlik olması lazım. En büyük emir, emirül müminin, yani Halife-i Resulullah olan Ümmet-i Muhammed'in başında olması gereken şahıs. Bu yok. Çıkıyor Ebu Bekir Sıddık Efendimiz halife seçilmiş, hutbesinde diyor ki sizin içinizde birisi mazlum duruma düşerse, haksızlığa uğrarsa benim nazarımda sanki en itibarlı insanmış gibi ben onun yanında yer alırım. O benim nazarımda en kıymetliniz, kuvvetliniz gibidir diyor. Ve bir en kıymetli, itibarlı adamınız, diyelim ki kabile reisi veya zengin veya aşiret başkanı veya ağa veya paşa, neyse yani o zamanda olan, haksızlık yapmışsa benim nazarımda en aciz insan gibi demektir. Yani ezerim onu diyor. Onun mevkine makamına bakmam, ezerim onu. Benim halifelik anlayışım bu diyor yani. Ama doğru tabii Ebu Bekir Sıddık Efendimiz. Doğru söylüyor elbette. Çünkü mazlumun yardımcısı Allah Celle Celaluhu. Elbette mazlum en kuvvetli. Zalimin düşmanı Allah. Elbette en, en aciz o, en aptal o. Doğru söylüyor tabii. Dinen, imanen, sözü iman gözüyle baktığın zaman, gönül gözüyle baktığın zaman hakikatin ta kendisi.